Abla alalım şunu.
Nisa bu nereden gelmiş?
Bilmiyorum ki abla, bu çok tatlı. Abla.
Saklan!
Abla aklıma bir fikir geldi. Bunu Squid Game bebeğine verelim. Onu arabadan indirelim. Biz arabaya binelim.
Doğru. Tamam Nisa koş.
Abla arabanın içinde.
Evet Nisa görüyorum.
Abla şimdi bunu vereceğiz. Bunu arabadan indireceğiz.
Nisa inşallah plan tutar.
Tutacak abla, göreceksin. Hadi yürü abla, beni takip et. Abla yanlardan atarsak bizi görür.
O zaman nereden atacağız?
Abla üst camdan atacağız. Abla yedek anahtar sende mi?
Evet Nisa yedek bende bak.
Abla beni takip et. Abla ne yapıyor bu?
Nisa arabayı mı bozuyor?
Abla herhalde bu arabayı bozmaya çalışıyor.
Nisa tamamen bozmadan indirelim onu. Nisa tam zamanı atalım hadi.
Abla dur öbür tarafa dönsün.
Nisa bu tarafa bakıyor, hareket etme.
Abla kıpırdama. Ya bu şekeri de vermek istemiyordum ya.
Nisa alırız biz başka. Yeter ki şunu arabadan indirelim. Nisa öbür tarafa döndüğü anda at.
Tamam abla, dönmesini bekliyorum, bekle.
Hadi Squid Game bebeği dön bu tarafa. Nisa döndü, tam zamanı at.
Attım abla, kaç.
Nisa arabadan indi.
Abla şeker almış.
Nisa işe yaradı herhalde.
Evet abla, arabadan indirdik.
Nisa şimdi gidip biz binelim.
Tamam abla, uzaklaştığı anda koşuyoruz arabaya.
Tamam.
Abla kayboldu.
Evet Nisa nereye gitti bu? Nisa tam zamanı, hadi koş arabaya gidelim.
Oh be.
Oh, gitti herhalde.
Abla kurtulduk şundan ya. Aa!
Aa, bunu unutmuş.
Abla bu ses ne?
Gitmedi mi bu ya? Etrafa bak Nisa.
Abla burada.
Nisa bunu almaya geldi herhalde.
Ne yapalım abla, verelim mi?
Nisa ver gitsin camdan.
İnşallah bu sefer alıp gider. Aldı mı acaba abla?
Müzik kesildi.
Abla hadi gel bakalım. Abla gitmiş.
Evet Nisa, görünürde yok. Bravo Nisa.
Bravo abla. Çak.